Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle özel antrenman yediğim maçların videosunu çektim. Onunla bahsedeceğim. 6 tane şu ana kadar 6 tane özel antrenman yedik. 5 galibiyet, 1 beraberlik aldım. Hemen bakalım maçlara, bakalım. Ayrıyetten şunu söyleyeceğim. Bu taktiği söyleyeceğim mi? Bu taktikleri söylemeyeceğim arkadaşlar. Bu taktikleri 500 abone olunca söyleyeceğim. İlk maçta kendi evimizde bir antrenman yedik. 2-1 kazandık. Hemen bakalım. Ben 4-3 oynadım. Rakip 4-4-2-1 oynamış. Bu ilk slottaki 3. haftadaki yediğimiz özel antrenmandı. Kupa maçını oynamıştık. Kupa maçında da Real Sociedad'da kupayı kazandık. Şöyle bir bakalım. Finali geçelim. Burada da yoktu. Evet, burada bir özel antrenman yedik. 3-0 kazandık. Özel antrenman yememize rağmen 3-0 kazandık. Burada da ben 4-3 oynadım. Rakip ne oynamış? O da 4-3-3-B oynamış. Ben A oynadım. Galatasaray'dan yemiştik burada özel antrenmanı. Burada da bir özel antrenmanda evet Roma'dan yok, burada yememiştik özel antrenmanı. Şuradaydı galiba, ikinci maçtı. Evet, Roma'dan deplasmanda bir özel antrenman yedik. Burada da 2-2 berabere kaldım. Yani 77'de gol atmışız son golü. Burada da üstün olan benmişim. İkimiz de 4-3-3 A oynamışız. Gözüktüğü gibi burada da iki özel antrenman yedik. Bir galibiyet, bir beraberlik aldık. Birisi kendi evimizde, birisi deplasmanda. Burada da iki özel antrenman yedim. Hemen bakalım maçlara. Bir 30. haftaydı. Bir de yanlış hatırlamıyorsam 10. haftaydı. Evet, burada da kendi evimizde bir özel antrenman yedik. 2-1 kazandık. Burada da ben 4-3 oynadım. Rakip de 4-3-3-B oynamış. Yani bu özel bir taktik arkadaşlar. Bu taktiği sizinle paylaşacağım mı? Paylaşacağım. Ama ne zaman paylaşacağım? 500 abone olunca paylaşacağım bu taktiği sizinle. Burada da 2-0 kazandık. Yine kendi evimizde bir özel antrenman yedik. 2-0 kazandık. Ben yine bildiğim taktiği oynadım. 4-3-3 A taktiğini oynadım. Rakip de 4-3 oynamış. Burada da 2-0 kazandık. O Arsenal'de başka yoktu. Burada da ilk hafta bir özel antrenman yedik. Yani sağ olsun arkadaşlar bizi burada da boş geçmedi. Burada da 3-2 galip geldik. Yani gördüğünüz gibi 6 özel antrenman. Ha şunu hemen bakalım. Ben oynamışım, rakip ne oynamış. İkimiz de 4-3 oynamışız. 6 özel antrenman yedik. Kamp yedik. Bunlardan 5 galibiyet, 1 beraberlik aldık. Bu taktiği sizinle paylaşacağım mı dedim. Bu taktiği sizinle arkadaşlar 500 abone olunca paylaşacağım. Evdeki taktik ve deplasmandaki taktik ikisi de farklı taktikler.
Yani kolay kolay yenilmedi. Yani kampta giydi. Gördünüz 6 tane özel antrenman yemişiz. 5 tanesi içerideydi yanlış hatırlamıyorsam. Bir tanesi deplasmanda. İçerideki 5 özel antrenmanda da yenilmemişim. Deplasmandaki özel antrenmanda da berabere kalmışım. Çok özel bir taktik. Dediğim gibi bunu ne zaman sizinle paylaşacağım? 500 abone olunca taktiğin bir tanesini sizinle paylaşırım. 1000 abone olunca da ikinciyi paylaşırım. O da artık görür müyüz, görmez miyiz, olur muyuz, olmaz mıyız? O günleri yaşar mıyız bilmiyorum. Çünkü videolar seyrediliyor, abone olunmuyor. Süper taktikler arkadaşlar. Fazla da videoyu uzatmayacağım. 6 özel antrenman yedim. 5 galibiyet. 1 beraberlik aldım. Hiç mağlubiyetim yok ki bundan sonra da özel antrenman yiyeceğim mi biliyorum. Eğer ki yersem günlük videolar çekerim, atarım, bırakırım. Aynı taktiği oynayacağım gene. Eğer ki bu taktik, yani bu özel iki taktiğin videosunu istiyorsanız kanalıma abone olun. Anlatacağım başka da başka bir şey yok. Benle kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum.